usta sanatçı 76 yaşındaki Köksal Engür hayatını kaybetti. Usta sanatçının vefatını vefat haberi Leyla ile Mecnun dizisindeki rol arkadaşı Cengiz Bozkurt duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 76 yaşındaki Köksal Engür hayatını kaybetti. Usta sanatçının vefat haberini Leyla ile Mecnun dizisindeki rol arkadaşı Cengiz Bozkurt duyurdu. Bozkurt, Göksel abimiz Göksel abimizi kaybettik. Başımız sağ olsun dedi. Birçok fenomen projede rol alan Engür son dönemde Leyla ile Mecnun dizisindeki aksakallı dede rolüyle hafızalara kazınmıştı. Usta sanatçı son olarak ise Selçuk Aydemir'in yazıp yönettiği Güven Bana filminde rol almıştı. Usta sanatçı Göksal Engür kimdir? 1956 yılında 10 yaşındayken TRT Ankara Radyosu Çocuk Saati programında kısa radyo tiyatro ile tiyatro serüveni başlamış oldu. 1956-57 yıllarında iki sene kızay cemiyeti Ankara'da bir kızay gençlik tiyatrosu kurmuş orada oynamıştır. İlk oynadığı tiyatro oyunu oyun çocuk oyunu olan Heidi idi. 11 yaşındayken oynadığı bu oyunda Alev Sezer, Sema Aybars birlikte rol aldı. İlk profesyonel oynadığı oyun ise Ankara halk evinden iken meydan sahnesinde yeni bir çocuk oyunuydu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.